Justin Timberlake konseri. Dün akşam, dün değil aslında evvelsi gün bir arkadaşım aradı gelir misin diye. Dedim ya ne Justin Timberlake, iki binlerin başında mıyız biz ya? <laughs> Justin kim dedim oğlum işine baksın diye. Şaka, İTÜ'de konseri varmış da benim ya ben Saturday Night Live, S N L şeylerini çok seviyordum. Justin'in şovlarını çok severdim. Onları çok izliyordum da yani konserinin fanı değilim. Organizasyon rezaleti yaşamış insanlar. Bilmiyorum nasıl olduğunu, o onun üstünde, bu bunun üstünde. E, ne yönlendiren birileri varmış, ne hani organizasyonu, e, doğru düzgün yapan işte bir görevli etrafta. İnsanlar birbirlerinin üstünden atlaya zıplaya artık adam en sonunda şey yapmış, yani anons yapmış, hani şuraya ambulans gönderin, burada birbirlerini ezdiler galiba falan diye. Bu Bu zaten girişteki rezalet kuyruk. Bir de millet yirmi yirmi beş bin lira buna para vermiş. Yani <laughs> inanılmaz yani gerçekten insanlar. Beni bedavaya çağırdılar, gitmedim. Sonra bakın adam, e, gelirken bir anda adam havlusuyla gelmiş. Pardon. Ya bence Las Vegas'ta izlemek keyifli olabilir anca. Orada üst üste değil ama işte Türkiye'de de imkanlar bu, ne yapacaksın? Olsa dükkan senin durumu.